ve bir el çırpmasıyla halayıklarını etrafında gören eski paşalar ve ağa hanım gibi şeyler yoktur. Şimdi mesnete varıncaya kadar adet ve zevklerini süratle değiştiren bir millet vardır. Türk, daima kendilerini arayanlara karşı çok misafirperverdir. Yaptığı inkılap dolayısıyla Türkiye ilk zamanlarda oldukça dahili gailelerle uğraşmıştır. Bu ziyaret Atatürk filosunun Karadeniz'den başka bir denize yaptığı ilk ziyarettir. Türk filosu Marmara Denizi'nde İzmit Körfezi'ndeki üssüne istinaden manevra ve talimlerini yapmaktadır. Daha evvelki devirlerde, bilhassa Sultanahmet devrinde Woodes Paşa riyasetindeki İngiliz heyeti bahriyesi de bu donanma talim ve terbiyesiyle uğraşmıştı. Şimdiki Queen Elizabeth'te bu devirlerden intikal etmiş birçok hediyeler vardır. Aynı zamanda biraz nahoş bir hediye de vardır ki o da Amiral Pound'un tam kamarasının yanında Çanakkale'de isabet eden bir Türk mermisinin açtığı deliktir. Boğazlara gelince, bunlar bilhassa Britanya politikacılarını meşgul eden uluslararası bir yaraydı. Fakat şimdi Türkler burada tam hakimiyet hakkını kazandılar. Türkler Montreux'de elde ettikleri bu muvaffakiyetle Türkiye ve İngiltere arasında en son kalan bir ihtilaf noktasını da ortadan kaldırdıkları için tebrike şayandırlar ve bu anlaşmanın imzası evvelce Malta'yı tehdit eden eski Goben'le Çanakkale'yi tehdit eden Queen Elizabeth'i bir araya getirmiş olmak gibi pratik bir neticeye şimdiden varmış bulunuyor. İngilizler konukları olan Türk denizcileri için yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz altı günü saat on üç otuz civarında Malta Jokey Kulübü'nün her birisine Türk gemilerinin isimlerini verdiği at yarışı müsabakası da tertip etmişler. Bu musabakalara Malta adasındaki İngilizler ve aileleriyle Türk denizcileri de yoğun ilgi göstermişlerdir. Amaç, seyahate biraz eğlence ve sportif katkıda bulunmak ve insanları kaynaştırmaktır. İngilizler Malta'daki personelimiz için gerçekten titiz bir konukseverlik örneği vermişlerdir. Bu amaçla sportif faaliyetlerde bu konukseverliğin çıkış noktalarından birisiydi. Şemsi Bargut hatıralarında şu noktaya değinir. O zamana kadar bizim alışık olmadığımız kadar süratli küçük bir motorbot gemiye yanaştı. İçinden bir İngiliz astsubay çıktı. Bir şeyler söyledi ve büyükçe bir çanta bıraktı, motora binip gitti. Hemen çantayı açtık, içinden her muhrip için birkaç tane kitapçık çıktı. Kitapların üstünde Türk filosunun Malta ziyareti programı yazıyordu.
İlk sayfada İngiltere Akdeniz Filosu Başkomutanı Sir Dudley Pound'un "Sizi Malta'da selamlıyorum" yazısı, daha sonra Malta'daki birçok kulübün subaylarımızı kulüpleri üyeliğine kabul ettikleri ve davet ettikleri yazısı var.
Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Hedefimiz Akdeniz'dir, haydi tam yol ileri. Atatürk'ün emir verdi, döner miyiz hiç geri? Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi. Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi. Bayrak bayrak Leventler,
Bu arada bu seyahatin eğlence ve sportif kısımlarından birisini de yapılan futbol müsabakaları oluşturmuştu. Bu müsabakalardan birincisi yirmi iki Kasım bin dokuz yüz otuz altı Pazar günü saat on beşte Türk filosu takımı ile İngiliz Malta Muhafız Alayı takımı arasında adanın şehir stadında tertip edildi. Maçtan önce hatıra fotoğrafları çektirildi.
Dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde,
Bu arada çok sayıda Türk askeri de tribünlerdeki yerlerini almışlardı. Maça Malta halkının da ilgisi büyük olmuştu. Bu maçı İngilizler üç iki kazanmışlar. İkinci maç rövanş niteliğinde yapılmış, İngilizlerin beş üç galibiyetiyle sona ermiş, maçlardan sonra da ödüller verilmişti.
Sportif ve eğlence kısmının bir diğer boyutu da filika yarışlarında görülür. Çeşitli boy ve sınıfta teknelerin katıldığı yarışlarda Türk denizcilerin daha üstün olduğu ortaya çıkmıştı.
Türk donanmasının güzide ve seçkin gemileri Malta'da konuşlu bulundukları yerlerde eğitimlerini de aksatmıyorlardı. Bu amaçla tepe sınıfı muhriplerin torpido ve top eğitimleri yoğun bir biçimde sürdürülmekteydi. yirmi Kasım bin dokuz yüz otuz altı tarihinden itibaren Malta'da konuşlu bulunan Türk donanmasından denizaltı filosu, yirmi beş Kasım Çarşamba günü Yavuz ve Muhrip Flotilası'na bağlı gemilerse yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuz altı Perşembe günü törenle Malta'dan ayrılmıştır. Bu ayrılışı Fahri Çoker şöyle anlatır. Türk filosu yirmi altı Kasım Perşembe günü sabahı dokuz otuzda Malta'dan ayrılmış, gelişinde olduğu gibi törenlerle uğurlanmıştır. İngiliz Silahlı Kuvvetleri mensupları yanında Maltalılar da limanın mendireğe hakim tepelerinde toplanarak bu uğurlamaya coşkuyla katılmışlardır. Abdurrahman Benlioğlu da ayrılış hakkında şu bilgiyi veriyor. Malta'da donanmamız bir hafta kaldı ve fevkalade itibar görerek İngiliz Muhrip Flotillası tarafından karasuları dışına kadar uğurlandı. Şemsi Bargut bu konuda şunları söylüyor. Birçoğumuz engin denizde seyir yapmak, rasatla mevki tayin etmek gibi olanakları ilk defa buldu. Atatürk döneminde gerçekleştirilen bu stratejik faaliyetin öyküsüne geldiğimizde şu tablo önümüze çıkmaktadır. Önce şu soruyu kendimize sorarak tüme varabiliriz. Ne olmuştur da İngilizlerle bin dokuz yüz on dörtten bu yana gergin olan ilişkiler bir anda düzelmiştir? İngilizlerle ilişkilerin bozulması herkesin bildiği üzere onların emperyalist amaçlar uğruna Osmanlı topraklarını Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren elde etmeye başladıkları döneme rastlar. İngilizler ve müttefikleri aralarında yaptıkları gizli anlaşmalarla Osmanlı topraklarını paylaştıklarına dair bilgileri dünya kamuoyuna sonraları Bolşevik Ruslar tarafından ilan edilmiştir. İngilizler hedeflerine ulaşmak için Orta Doğu'da Hicaz'dan Filistin'e, Şam'dan Halep'e kadar olan kısımda Arabistanlı Lawrence eliyle çalışmışlar ve Mekke Emiri Şerif Hüseyin'i de devlet vaadiyle yanlarına alıp harekete geçmişlerdi. Diğer taraftan Basra Bağdat'la Musul Kerkük hattında da Bayan Gertrude Bell'in bölgenin ileri gelenlerini elde etmesiyle Osmanlı Devleti'ni bölgeden çıkartmışlar ve bununla da yetinmeyip Sevr Antlaşması adını verdikleri uyduruk bir sözleşmeyi Osmanlı Devleti'nin temsilcilerine imzalatmışlardır. Bundan başka Anadolu'daki Kuvayi Milliye Hareketi üzerinde de Yunan ve Ermeniler eliyle ve yerli işbirlikçilerin de gayretiyle etkili olmaya çalışmışlardır.
Fakat Türk milletinin büyük evladı Mustafa Kemal Atatürk'ün etrafında kenetlenen Türkler, büyük bir mücadele ve özveri sonrasında bütün düşman kuvvetlerini bu ülkeden atmışlardır. Bunun sonucunda Lozan'da masa başında İngilizlerle mücadele edilmeye başlanmış ve Musul sınırı dışında diğer sınırlar onlara kabul ettirilmiştir. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç ile yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı arasındaki yıllar içinde Avrupa'da gelişen yeni politik koşullar, İngilizleri eski müttefikleri olan İtalyanlarla Akdeniz'de karşı karşıya getirmeye başladı. İtalyanların Almanlarla olan müttefikliği, İngilizlerin Avrupa'daki geleceğe dönük bütün hedeflerini alt üst etmeye başlamıştı.
Akdeniz'dir. Haydi tam
Şemsi Bargut, İngilizlerin İtalyan teknolojisini incelemeleri hususunda şunları söyler. Birkaç gün sonra birkaç subaydan oluşan bir grup Zafer'e geldi. Zafer ve Tınaztepe muhripleri, İtalyanların kendi bahriyeleri için yaptığı standart tip muhriplerdi. İtalya ile İngiltere'nin arası gittikçe açılıyordu. Olası bir savaşta bu muhripler muhtemel düşman olarak görev yapacaklardı. Zannederim İngilizler bu fırsattan yararlanarak bu muhripleri incelemek istediler ve gemiyi adeta çivi çivi incelediler. Bu durumun yanı sıra bin dokuz yüz otuz beş yılında İspanya'da iç savaşın çıkması ve bu iç savaşta General Franco grubunun bu mücadeleye hakim olmaya başlaması da Akdeniz'deki güç dengelerini alt üst etmişti. Bu dengelerden en çok rahatsız olan ülkelerin başında hiç şüphesiz İngiltere gelir. İngiltere'nin Akdeniz'deki donanmasının merkez üssü olan Malta adasının da İtalya'ya yakınlığı nedeniyle üzerinde yoğun bir baskı unsuru oluşmuştu. Yeni süreçte bir tarafta Nasyonel Sosyalist Almanya'da Adolf Hitler rejimi, diğer tarafta faşizmin babası Benito Mussolini İtalya'sı ve nihayet İspanya'da güçlenmeye başlayan General Francisco Franco'nun Falangist rejimi İngilizlerin gözünü korkutmaya başlamıştı. Bu ittifakı çözmek için karşı ittifaklar kurmaya çalışmışlardır. Bu konuda ittifak olmaya çalıştığı ülkeler arasında başta Balkan ülkeleri olarak bilinen Arnavutluk, Yugoslavya, Yunanistan ve Türkiye'de vardı. Kısaca Türk-İngiliz ilişkilerinin düzelmesinin gizli mimarı Mussolini ve onun saldırgan, yağmacı ve yayılmacı politikasıdır. Malta merkezli İngilizlerin Akdeniz filosu Türklerle uluslararası dayanışma içine girmek istemişti. Bu dayanışma içinde ister istemez Türkiye Cumhuriyeti ordusu da yer almıştı. Bilhassa İspanya'daki iç savaşla Falangistlerin güçlenmeye başlaması ve Almanya'daki Nazilerin de etkin bir sürece geçmeleri İngiltere'nin her yerde stratejik müttefik oluşturma gayreti içine girmelerine yol açmıştı.
Bu konuda Malta'da yayınlanan The Times of Malta gazetesinin yirmi Kasım bin dokuz yüz otuz altı tarihli nüshasında şu yazı çıkar. Bundan başka Akdeniz'de vuku bulacak bir hal değil yalnız muharip devletlerin, hatta tarafsızların bile birbirleriyle siyasi ve asker ihtilafı mucip olacak haller ihdas edebilir. İspanya İç Harbi ve General Franco'nun hükümet limanlarına koymak istediği abluka buna bir misal olabilir. Bunu gerek Türkiye ve gerekse Britanya anlamış bulunmakta ve bundan dolayıdır ki her iki devlet de anlaşarak Milletler Cemiyeti ve Müşterek Emniyet esası üzerinde beraber yürüyeceklerini beyan etmişlerdir. Bu konuda yirmi Kasım bin dokuz yüz otuz altı tarihli The Malta Chronicle and Imperial Service gazetesi de şu yazısıyla konuya değinir. Türk misafirlerimiz, hoş geldiniz. Malta, mazisiyle çok yakından alakası olan bir milletin asli mümessillerine hoş geldiniz der. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu ziyareti, Büyük Harp'ten sonra İngiliz Milli Mefküresiyle Türkler arasındaki karşılıklı anlaşmanın bir meyvasıdır. Biz bu anlaşmaya Mehmetçik cesur bir muharip ve centilmen bir askerdir demekle iktifa edeceğiz. Son Doğu Akdeniz'deki gerginlikte Türkiye ve İngiltere müşterek menfaat ve emniyet, Kemal Atatürk'ün Türkiye'nin Çanakkale üzerindeki olan hakları münakaşaya başladığı zaman kendini büsbütün gösterdi. Çanakkale hakkında yapılan nazik konferansın mesut neticesinden sonra Majeste Kral Edward, Türkiye Cumhuriyeti Reisi'ni İstanbul'da ziyaret ederek ve Türk donanmasını Malta'ya davet ederek tarihi bir sayfa ilan etti.
Yunanistan istikametine doğru seyreden donanma gemilerinin personeli yol boyunca gündelik faaliyetlerini de gece ve gündüz ayırt etmeden yerine getirmeye çalışmışlardır. Gece kurulan yataklar, gündüz kurulan yemek masaları bu faaliyetlerin sadece birkaç kesitidir. Yine eğitime yönelik olarak gaz maskesi kullanımının talimi, top talimleri bu aşamada yapılan faaliyetlerdendir. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı tarihindeki Montreux Sözleşmesi'ndeki tutumlarından ve Doğu Akdeniz'deki bir güç dengesi olduğunu İtalya'ya göstermek için Malta'ya ziyaret ederek İngilizlere teşekkür etmek isteyen Türk Devleti'nin üst yetkilileri daha yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz otuz altıda Donanma Komutanı Şükrü Okan'a Malta'yı Türk gemilerinin ziyareti konusunda fikirlerini sormuşlardı. Donanma Komutanı bazı eksiklerin tamamlanmasından sonra bu faaliyetin yapılabileceğini belirtmişti. bin dokuz yüz otuz altı Temmuz'unun ortalarında Montreux imzalanmış ve boğazlar üzerindeki baskı kalkmış, bu gelişmeyi daha da pekiştirmek isteyen İngiliz Kralı sekizinci Edward, Nahlin yatıyla üç ile altı Eylül bin dokuz yüz otuz altı tarihleri arasında Türkiye'yi ve Atatürk'ü ziyaret etmişti. İngiliz Kralı'nın kendi ülkesinin güvenlik stratejisine yönelik faaliyetini elbette Atatürk anlamıştı. Atatürk, kral ve İngiliz ileri gelenlerinin pek çoğu üzerinde de derin izler bırakmıştı. Nitekim Kral sekizinci Edward trenle İstanbul'dan Bulgaristan'a geçer ve oradan Atatürk'e şu telgrafı çeker. Sofya, yedi Eylül. Türk topraklarından ayrılırken bana karşı gösterdikleri dostane tarzı kabulden gerek ekselansları gerek makamat-ı resmiye ve Türk milleti tarafından şahsıma karşı ishar edilip beni çok mütehassis eden itinalarından dolayı ekselanslarına çok samimi teşekkürlerimi takdim etmek isterim. Türkiye'de ilk ikametimden pek zevkli bir hatıra muhafaza edeceğim. Minnettarlık ifadelerime terdifen size en iyi temennilerimi sunarım. Ekselanslarınızın semahatle bana tahsis ettikleri hususi tren sayesinde büyük bir konfor içinde seyahat ediyoruz. Edward. Atatürk'ün etkisi sadece kral üzerinde kalmamıştı. Malta'daki pek çok İngiliz üzerinde de bu etki vardı. Nitekim bu seyahatle ilgili izlenimlerinin bulunduğu bir eserde olay şöyle anlatılmaktadır. Resmi olsun, hususi olsun bu ziyafetler ve temaslarda samimiyet ve muhabbetin göze çarpmamasına imkan yoktu. Davetlere giden komutanlarımız ve subaylarımıza otomobiller tahsis ediliyor ve dönüşte de yine limana kadar aynı vasıtalarla getiriliyordu. İngiliz bahriyelileri dreadnoughtları, tayyare gemisini, karadaki tayyare hangarlarını subaylarımıza gezdirmişlerdi. İngiliz bahriyelilerinin subaylarımızı evlerine davet etmeleri ve yapılan ziyafetlerde gösterilen nezaket ve samimiyet kalplerde dostluk hislerini artırıyor ve birbirini anlamaya kafi geliyordu. Temas edilen yüksek rütbeli İngiliz subayları Atatürk'ten hayranlıkla bahsetmişlerdir.
Atatürk gerek Montreux'de ve gerekse İngiliz Kralı'nın Türkiye'yi ziyareti münasebetiyle Akdeniz konusunda yeni bir stratejik anlayışın içine girmiş ve bunun sonucunda sefer artık tamamen gündeme getirilmişti. Bu nedenle İngiliz Kralı sekizinci Edward'ın ziyaretine ve ziyaret esnasındaki iade-i ziyaret davetine Atatürk, kendi adına Türk donanmasının harekete geçmesini istemişti. Böylece İngilizlerin Akdeniz filosunun merkezi olan Malta Adası iade-i ziyaret için en uygun yer olarak seçilmişti. Nihayet on bir Eylül bin dokuz yüz otuz altı tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde bu durum, donanmamız Kasım ayının ikinci on beş günü içinde Malta ve Yunanistan'ı ziyaret edecek ve şimdiye kadar İngiliz ve Yunan filolarının memleketimize yaptıkları ziyaretleri iade edecektir şeklinde haber olmuştu. Aynı günün tarihini taşıyan Anadolu Ajansı'nın tebliğinde de Türk-İngiliz dostluğu donanmamız Malta'yı ziyarete gidiyor şeklinde bir haber olarak yer almıştı. Malta ziyaretinden haberdar olan İngiliz Akdeniz Filosu Komutanı Oramiral Sir Dudley Bond, Türk Donanma Komutanı Şükrü Okan'a on bir Ekim bin dokuz yüz otuz altı tarihinde bir telgraf çekerek Türk donanmasının yapacağı Malta ziyaretinin kendisini pek memnun edeceğini bildirmiş ve bu ziyaretin mümkün olduğu kadar çok sayıda gemiyle yapılmasını rica etmişti. Ayrıca on altı Ekim bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İngilizlerin Malta'daki Akdeniz filosunun kurmay başkanı adına bir albay, İstanbul'a gelerek ziyaret programının ayrıntılarını tespit etmişti. Bu ziyarete gidecek olan gemilerin isimlerinin kesinleşmesinden sonra bu geziye katılacak olan personelin isim tespiti de yapılmıştı. Bu faaliyete çok önem veren Atatürk, kendisine yakınlığıyla tanınan bazı milletvekillerinin de geziye iştirak etmesini istemişti. Nejat Saner, Malta'yı ziyaret eden Türk donanmasına gösterilen ilginin sebebini şu şekilde açıklar. Ziyaretlerde söylenen resmi nutuklardan ve etrafımızı saran dost şahsiyetlerden de öğrendik ki, Majeste Kral sekizinci Edward, Türk donanmasının şimdiye kadar hiçbir yabancı donanmaya yapılmamış bir şekilde karşılamayla ağırlanmasını emretmişlerdir. Biz de gördük ki Türk misafirperverliği, Türk'ün saf ve temiz dostluğu ve hepsinin üstünde Büyük Atatürk'ün şahsiyeti, Majeste sekizinci Edward'ı İstanbul'da adeta büyülemiştir. Atatürk nasıl Hatay sorunu için on beş sene beklemişse, Boğazlar sorunu için de on üç sene beklemiştir. İtalya ve İspanya'nın siyasi ve askeri baskılarından dolayı İngilizlerin geri adım atmasıyla Montreux Sözleşmesi gündeme gelmişti. Bu sözleşmenin önemli hususları arasında şunlar da vardır.
Lozan Antlaşması'nın askersizleştirme hükmü kaldırılmış ve Türkiye'ye Boğazlar bölgesinde tam egemenlik hakları iade edilmiştir. Yeni Boğazlar rejimi Türkiye Devleti'nin garantisi altına alınmıştır. Bu hüküm sözleşmenin onaylanması beklenmeden ek protokolle hemen yürürlüğe girmiştir. Ayrıca Boğazlar Komisyonu kaldırılmış ve yetkileri Türkiye'ye verilmiştir. Bu sürecin ardından on iki Eylül bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Çanakkale Boğazı Deniz Komutanlığı oluşturulmuştu. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı tarihinde imzalanan Montreux Sözleşmesi dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz altı günü yürürlüğe girmişti. Bu sözleşmeyi o tarihte Türkiye'den başka İngiltere, Fransa, Yunanistan, Yugoslavya, Sovyetler Birliği, Bulgaristan, Romanya ve Japonya devletleri de imzalamıştı. Malta'ya gelişte olduğu gibi gidişte de bir hüzün vardı. Bu hüzün sadece bir yere gidip de ayrılmanın hüznü değildir. Bu hüzün, tarihsel dokunun yaşayan bedenlere aktardığı duygusal bir hüzündür. Tarihsel dokuyla yüksek oranda haşir neşir bir millet olan Türkler, bu duyguyu en yüksek oranda yaşamışlar ve yaşayacaklardır. Bu sadece Malta'ya yönelik bir hüzün değildir. Balkanlara, Doğu Akdeniz'e, Adalar Denizi'ne, Bağdat'a, Musul'a, Kerkük'e duyulan bir hüzündür. Bu hüznün izleri ve acıları Falih Rıfkı'nın Zeytin Dağı'nda, Şevket Süreyya'nın Suyu Arayan Adamı'nda hep vardır. Bu konuya yönelik olarak Dumlupınar Denizaltısı'nın komutanı hatıralarında şunları yazar. Yelken devrinde Türk kalyonlarının Malta karşısındaki Sicilya ve Libya sularında Cerbe'ye akarak Akdeniz'in ortasındaki bu geçitte yabancı tekneleri korsan akınlarıyla nasıl avladıklarını hayal ederek Malta'yı ufukta bırakıp Yunanistan'ın Faler koyuna doğru hareket ettik.